Evet, bu videoda fonksiyonlarla ilgili olarak fonksiyonlarda tanım kümesi nedir ve değer kümesi nedir ona bakacağız. Tanım kümesi nedir? İlk önce onu söyleyelim. Tanım kümesi basitçe girdilerin, bir fonksiyondaki girdilerin alabileceği değerler kümesidir. Tüm değerlerin kümesi, girdilerin alabileceği. Değer kümesi nedir? Değer kümesi de aynı şekilde çıktıların bir fonksiyonda alabileceği değerlerin kümesidir diyeceğiz. Şimdi bu ne demek onu söyleyelim. Örneğin fx eşittir y gibi bir fonksiyon düşünün. Bu fonksiyonda bütün girdi değerlerini kullanamayabilirim x için mesela. X için belirli girdi değerleri fonksiyonda problem teşkil edebilir. Ne gibi problemler teşkil edebilir? Ne gibi problemler olabilir de ben her girdi değerini kullanamam? Problemler ne olabilir? Bunu düşünelim. Şöyle bir durumla karşılaşabilirim. Örneğin fx eşittir x artı 1 bölü x eksi 2 gibi kesirli şekilde tanımlanan fonksiyonlarda paydayı sıfır yapan değerler problemdir. Paydayı sıfır yapan değerler diyelim. Değerler. Burada mesela paydayı hangi değer sıfır yapıyor? X eksi 2 eşittir 0 dediğimizde x'in 2 olması paydayı 0 yapıyor değil mi? O halde ben 2'yi girdi olarak fonksiyonda kullanamam. Makineme 2 atamam. 2 atarsam ne olur? Bulmaya çalışalım f2'yi. 2 artı 1 bölü 2 eksi 2. Yani ne oldu? 3 bölü 0. 3 bölü 0'ın ne olduğunu biliyor muyum? Hayır. Bu durumda 2'yi ben girdi olarak kullanamıyorum. O halde mesela tanım kümesi bu fonksiyonun nedir diyorum. Girdilerin alabileceği değerler olduğu için. Bütün reel sayılar olabilir. Her şey olabilir. Her şeyi kullanabilirsiniz ama x eşittir 2 hariç demem gerekli. X hiçbir zaman 2 olamaz demem gerekli. Evet. Başka bir örnek daha yapmak istiyorum bununla ilgili. Yine aynı şekilde <clears throat> x kare eksi 4 bölü ne olsun? X eksi 2 ifadesi olsun. Yine kesirli bir ifade olduğu için paydayı 0 yapan değerlere bakacağım. Problemi ararken, bir problem var mı yok mu ararken. Burada yine paydayı 0 yapan değerim nedir? X eşittir 2'dir. X eşittir 2 değerini yazarsanız ne olur? F2 eşittir 2'nin karesi eksi 4 bölü 2 eksi 2 yani 0 bölü 0 olur. 0 bölü 0'ın ne olduğunu biliyor muyum? Hayır. O halde hiçbir zaman paydam 0 olamayacağı için 2 değerini kullanamam. Yine tanım kümesi nedir diye sorarlarsa bize tanım kümesi yine bütün reel sayılar ama nedir? Sayılar diyelim x eşittir 2 hariç demem gerekli. Bu şekilde tanım kümemi yazabilirim.
Şimdi buradaki paydayı 0 yapan değerler için iki farklı örnek verdik. Bu iki farklı örnek ne gibi probleme karşılık gelir onu söyleyelim. Eğer ki paydayı 0 yapan değeri fonksiyonda yerine yazarsanız ve ilk örneğimizde olduğu gibi sayı bölü 0 gibi bir ifadeyle karşılaşırsanız buradaki problemin teşhisi şudur. Fonksiyonumda düşey asimtot vardır demem gerekiyor. Düşey asimtot vardır bu fonksiyonda. Yani şu fonksiyonun grafiğini koordinat düzleminde çizmeye çalışırsanız eğer x eşittir 2 noktasını şöyle noktalı bir şekilde gösterirseniz fonksiyon hiçbir zaman bu noktalı çizgiye değemeyeceğini göreceksiniz. Dolayısıyla bu çizgiye işte düşey asimtot denir. Sayı bölü 0 bulmamız bir paydayı 0 yapan değeri yerine yazdığımızda bu fonksiyonda düşey asimtot olduğunu gösterir. Gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde ne var? Paydayı 0 yapan değeri yerine yazarsanız bu sefer 0 bölü 0 gibi bir ifadeyle karşılaşıyoruz. 0 bölü 0 ile karşılaşırsanız tipik olarak diyeceğiz ki buradaki problemin cinsi delik olmasıdır. Fonksiyonda delik vardır. Yani bu fonksiyonun grafiğini çizerseniz eğer şöyle bir şeyse x eşittir 2 noktasında bu fonksiyonda delik vardır diyeceğiz. Evet. Demek ki 0 bölü 0 ile karşılaşırsak fonksiyon sorunlu. X paydayı 0 yapan değeri alamıyor ama problemin cinsine delik olması 0 bölü 0 olduğu için. Sayı bölü 0, 5 bölü 0, eksi 2 bölü 0 her neyse sayı bölü 0 olursa fonksiyonda ne var diyeceğiz? Asimtot var diyeceğiz. Buradaki limit kavramını anlatırken de anlatacağımız bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Delik problemine aslında kaldırılabilir problem denir. Giderilebilir problem ya da öyle de söyleyebiliriz. Kaldırılabilir problem. Bu ne demek? Şunu söylemek istiyorum. 0 bölü 0 gibi bir problemle karşılaştığınız zaman her zaman bilin ki burada bu fonksiyonda bir sadeleştirme yapılabilir. Yani bakın şimdi yukarıdaki fonksiyona bakalım. X kare eksi 4 ifadesini ben aslında 2 kare farkı halinde yazabilirim. Öyle değil mi? X eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde. Ve bu durumda payla paydadaki değerleri sadeleştirebilirim. Yani fx eşittir x artı 2 şeklinde yazabilirim. Burada x yerine 2 yazdığım zaman ne olur? 2 artı 2 4 gibi bir değer alırım. Bakın yukarıda yazdığımda 0 bölü 0 gibi bir değer aldım. Ama sadeleştirme yapıp yerine yazdığımda 4 gibi bir değer aldım. Ne oldu? Deliği ortadan kaldırmış olduk sadeleştirme yaparak. Fonksiyonda delik kalmadı. Ama buradaki sorun şu. Artık fx eşittir x artı 2 olarak yazdığım fonksiyonla yukarıda yazdığım x kare eksi 4 bölü x eksi 2 fonksiyonu aynı fonksiyon değildir. Farklıdır. Nedir?
Birisinde delik vardır, birisinde yoktur diyeceğiz. Bu ikisi birbirine eşit değildir. Şu fonksiyonla bu fonksiyon değildir. Belki de buna artık fx değil de ne bileyim gx desem daha doğru olur. Çünkü bu ikisi aynı şeyi temsil etmez koordinat düzleminde. Ama bu deliği kaldırabiliriz ve farklı bir fonksiyon elde ederiz deliksiz. Ve bunu limit kavramında da yararlanacağımız bir şey olarak şimdiden bahsetmiş olalım. Şimdi başka ne dedik? Fonksiyonda paydayı sıfır yapan değerler bir problem teşkil edebilir dedik. Öyle değil mi? Başka nasıl problemler olabilir? Ondan bahsedelim. Onun için biraz yer açalım şurada. Diğer bir problem çeşidinden bahsedeceğiz. Tanım kümesiyle ilgili olarak. Evet, bir de şu şekilde bir problemle karşılaşabilirim ben. Bakın. Mesela bir örnek üzerinde yine anlatmaya çalışalım. Fx eşittir. Ne diyelim? Kök içerisinde ne olsun? X kare eksi 5x artı 6 olsun. Şimdi ben neyi biliyorum? Fonksiyonlarda, pardon kök içerisindeki ifadelerde kök içerisindeki ifade negatif değer alamaz, öyle değil mi? Bunu biliyorum. Çünkü kök eksi 1, kök eksi 2 bunların ne olduğunu biliyor muyuz? Hayır. Karmaşık sayılardan bahsetmiyorum burada. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bunlar dolayısıyla tanımlanamaz. O halde kök içerisindeki ifade eksi olmamalı. Eksi değer yapan girdilerim, x değerlerim tanım kümemde yer almaz demem gerekli. O halde burada mesela bu fonksiyon için ne diyeceğim? X kare eksi 5x artı 6 her zaman sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olmalıdır. Ki kök içerisindeki ifade ne olsun? Pozitif olsun, negatif olmasın. Peki bu ifadenin artık nerede sıfırdan büyük, nerede işareti nedir bilebilir miyim? Hatırlayalım. Bu bir eşitsizlik konusudur aslında. Ama nasıl yaparız bunu? Burada da hatırlayalım. Bu ifade çarpanlarına ayırırsınız. Eksi 3 ve eksi 2. Şu şekilde çarpanlarına ayrılabilir bu ifade. X eksi 3 çarpı x eksi 2 olarak bu ifade büyük eşit 0 olmak zorundadır. Böyle yazarsınız. Daha sonra kritik noktalarını belirlersiniz. Kritik noktalar bu ifadenin sıfıra eşit olduğu yerlerdir. Hangi değerlerdir bunun için? X eşittir 3 ve x eşittir 2 değerlerinde bu ifade sıfıra eşit olur. Ve daha sonra işaret analizi yaparsınız. Yani işaret analizi ne demek? Düz bir çizgi çizersiniz. Kritik noktalarınızı işaretlersiniz. 2 ve 3'tür bu kritik noktalarım bu ifade için. Ve işaret analizini yapmaya başlarsınız. 2'den küçük olduğu değerler için x'in burada bu ifade nasıl bir işaret alır? Nasıl buluruz bunu? Nasıl düşünürüz? Basitçe 2'den küçük bir değer deneriz. Kolay olsun. Mesela 0 deneriz. X yerine 0 yazın. Ne olur burası? Eksi 3. Burası ne olur? Eksi 2. Eksi 2 çarpı eksi 3 artı eksi ile eksi artı olduğu için Dolayısıyla 2'den küçük değerlerde bu ifadem artı olacaktır. 2 ile 3 arasındaki değerlerde ne olacaktır? Yine deneyin. 2,5 düşünün mesela. 2,5 için burası ne olacaktır? Eksi. Burası ne olacaktır? Artı. Artı ile eksi çarpın. Eksi. Dolayısıyla eksi bir değer alacaktır 2 ile 3 arasında. 3'ten büyük değerler için ne olacaktır? Nedenim 1000 mesela. Ne olacaktır? Artı bir değer. Burası da artı bir değer. Dolayısıyla ifadem artı olacaktır. Ben ifadenin ne olmasını istiyorum? Sıfırdan büyük veya sıfıra eşit. O halde istediğim alanlar burasıdır. İşaret analizime göre diyeceğim. O halde tanım kümemi nasıl yazabilirim bunun için? Bu işaretlediğim alanları nasıl belirtebilirim? Şöyle belirtebiliriz. Yani bu da bir yöntemdir. Eksi sonsuz ve 2 aralığı bileşke 3 ve sonsuz aralığı. Bu şekilde yazabilirim. Bu ne demek yani? Şu parantezleri hatırlıyoruz herhalde. Bu parantez o noktanın hariç, önündeki noktanın hariç olduğu anlamına gelir. Kapalı parantezse önündeki noktanın ya da arkasındaki noktanın dahil olduğu anlamına gelir. Bu ifade birleşim ifadesidir. Sonsuz her zaman diyelim, ne diyoruz? Sonsuzlar her zaman hariç olarak gösterilir. Burada 2 ve 3 dahil. Niye? Çünkü sıfıra eşit olduğu yerler de benim işime yarıyor. Bu nedenle tanım kümemi bu şekilde yazabiliyorum, düşünebiliyorum diyeceğiz. Evet. Şimdi mesela neyden bahsedeyim şu anda? Bir tane daha bir örnek yapalım. Bu örnekte de değer kümesiyle ilgili ne düşünebiliriz? Onu söylemeye çalışalım. Biraz yer açalım. Şu örneğimi sileyim. Değer kümesi ile ilgili nasıl yorum yapabiliriz? Şöyle yine örneğimiz ne olsun? Köklü bir ifade olsun. Örneğin fx eşittir. Ne diyelim? 2 artı kök içerisinde x eksi 1 olsun. Burada ne diyeceğiz? Zaten kök içerisindeki ifade sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olmalıdır. Hemen görebiliyorum artık tanım kümemle ilgili olarak. Dolayısıyla tanım kümem ne olacaktır? Tanım kümesini şu şekilde yazabilirim. X büyük eşit 1 olmalıdır. Ya da ne diyebilirim? Şu şekilde yazabilirim. 1 ile sonsuz kapalı pozitif artı sonsuz kapalı 1 tabi sonsuz açık aralığında olmak zorundadır. Peki değer kümemi nasıl yazabilirim? Değer kümesini yazarken şöyle yapacaksınız. Sınır değerlerini fonksiyonda yerine yazacaksınız. Mesela 1 bir sınır değerdir. 1 yazarsak ne olur fonksiyonun değeri? 2 artı kök içerisinde 1 eksi 1 yani 2 olur, öyle değil mi? O halde değer kümemde 2'den başlayacak. Yine sonsuz sonsuza yazarsanız bu ifadede sonsuzdur yine çıktınız. Dolayısıyla 2 ile sonsuz aralığında olacaktır. Bu ifade kapalı olunca burası da kapalı olmak zorundadır. Ve bu şekilde değer kümesini de bulabilirsiniz isterseniz.
Değer kümesiyle ilgili son bir örnek yapalım. Hangi değerleri alamaz? Değer kümesinden bahsediyorum bu sefer, tanım kümesi değil. Mesela fx eşittir x artı 1 bölü x eksi 1 şeklinde bir fonksiyonum olsa. Ben bunu şu şekilde de gösterebilirim. Y eşittir x artı 1 bölü x eksi 1. Burada y'nin alamayacağı değer ya da y'nin alabileceği değerler değer kümemi teşkil edecek. X'in alabileceği değerler tanım kümemi teşkil edecek. Bakın x'in zaten <clears throat> tanım kümesinin ne olduğunu biliyorum. Paydayı 0 yapan yerde sorun vardır. X eksi 1 eşittir 0 ise x eşittir 1 noktasında bu fonksiyonda sorun var. Sorunum ne hatta? Teşhis de edebilirim artık. X yerine 1 yazın. Ne olacaktır? 1 artı 1 bölü 1 eksi 1. Yani 2 bölü 0. 2 bölü 0'ın ne olduğunu bilmiyorum ama sayı bölü 0 problemi olduğu için ne olacaktır? Bu asimtot. Düşey asimtot var fonksiyonda. X eşittir 1 noktasında diyeceğiz. X eşittir 1 noktasında, evet. Peki şöyle bir şey düşünün. Bakın y eşittir 1 yazmayı deneyelim. Y 1 değerini alabilir mi burada? Bakalım. 1 eşittir artı 1, x artı 1 bölü x eksi 1. Burada x'i bulmaya çalışın. Y 1 değerine karşılık 1 çıktı değerine karşılık gelen x'i bulmaya çalışalım. Girdi değerine. İçler dışlar çarpımı yaparsanız x eksi 1 eşittir x artı 1 olacaktır. X'ler sadeleşir. Eksi 1 eşittir artı 1. Anlamsız bir ifade çıktı. O halde bakın bu anlamsızlıktan dolayı y eşittir 1 de olamaz diyeceğiz. Yani y 1'e eşit olamaz. Bakın değer kümem 1 olamaz. Bu şekilde sadeleşen ve anlamsızlaşan bir ifade buluyorsanız, sadeleşen derken eksi 1 eşittir artı 1 gibi bir ifade buluyorsanız içler dışlar çarpımı yaptıktan sonra y değeri için bahsediyorum. Bu durumda da ne diyeceğiz? Yatay asimtot vardır diyeceğiz. Yine bir problem var ama bu sefer problemin cinsi burada yatay asimtot olmasıdır. Yani ne diyeceğiz? X eşittir 1, pardon y eşittir 1 noktasında yatay asimtot var. Yani bu fonksiyon grafiğinin ne olduğunu bilmiyorum ama x eşittir 2 noktasında düşey asimtot, y eşittir nedir? 1 noktasında da o da şurası olsun. Burası 2 olsun. Y eşittir 1 de şöyle bir doğrudur. Buralarda asimtot olduğunu biliyorum. Dolayısıyla fonksiyon ne olursa olsun hiçbir zaman bu çizgilere değemeyen bir şey olmak zorunda. Buralarda bulunmak zorundadır. Yorumunu yapabiliriz diyeceğiz. Evet. Bu video bu kadar olsun.